Hepinize merhaba arkadaşlar, sevgili dostlar. Brawl Stars'ın yepyeni bölümüyle karşınızdayım. Bildiğiniz kadar en son bölüm ne yaptık? Vallahi en son bölüm nasıl söyleyeyim? Aşamalı oynamıştık sadece. Onun dışında başka bir şey yapmadık. Bu bölüm yeni sezon geldi. Yeni savaş etkinliği geldi. Üstelik yeni şey gelmiş. Burada gördüğünüz kadar etkinlik gelmiş. Sushi etkinliği. Ben oynadım. Yani 6 tane sushi açtım. Hiçbir şey vermedi. Sadece wasabeli karakterlerden 3 tanesini verdi. Diğerlerini de sadece öylesine mücevher falan verdi. Burada da bir tane manga var. Yani manga bilenler ne söylerseniz çizgi roman gibi var ya, öyle var. Yani ben bunu sonuna kadar okudum. Yani Kenji hakkında, Kenji Tara'yla Tara neden böyle yaptığını falan söylüyor ve kavgaya girecek onunla ve burada biraz kızıyor. Onun dışında biraz oyun kasıyor mu? Onu neden aldıklarını bak böyle şeyler yazıyor. Neyse. Onun dışında dükkanda sushi etkinliği de var. Yani sushilerden alıp sushi şey yapabiliriz ama bunlar bayağı pahalı olduğu için ben bunları almayı düşünmüyorum. Yani 6 tanesi 100 taş, böyle düşünün. 6 taneye 100 taş vermek mantıksız bence. Yani Kenji'nin kostümü biliyorum. Bayağı güzel kostüm ama 100 taşı 6 tane bayağı az. Yani 20 tane olsa verirdim kesin. Yani burada da 200 tane sushi açmamız gerek. Bilmiyorum. Bunu toplayabilir miyiz? Toplayamayız. Belki toplayamayız da ama denerim bir yandan. Yani tüm sushi etkinliklerini falan oynuyorum zaten ben. Yani görevler vardı burada bir tane. O görevi yaptım sushi etkinliğinde. Başka bir şey vermedi. Buradaki görevde zaten 10 kere burayı oynadım ve bitirdim burayı. Birinci bölümdeymiş zaten. Burada da kulüp savaşları olacak 6 gün sonra. Yani diğer hafta, o zaman da deneriz orayı da, merak etmeyin. Burada da yeni sezon geldi. Bunu da göstereyim. Piper sezonu gelmiş. Yani yorumlarda yazarsan sevinirim. Bu kostüm güzel mi kötü mü bana yazın. Yani ben buna bakayım. Güzelse alırım. Yani Piper'ın kostümü bende yok. Yalan değil. Ama bu kostüm de çok güzel değil. Hoşuma gitmedi açıkçası. Ama yani yorumlarda yazarsanız, güzelse söylerseniz alırım. Yani merak etmeyin. Sadece bunu söylemek istedim. Burada da star hediyeleri falan var. İlk önce star hediyelerinden başlayalım. Bakalım ne verir. Gizemli falan verir mi onu düşünüyorum. İlkinden Süper Ender verdi. Aynen Süper Ender'den bakalım ne verdi. 50 mücevher verdi. Tamam. 100 tane kredi buradan. Onun dışında Ender, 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 Ender verdi bir tane. Yani bunlar az veriyor da biliyorum ama güzel şeyi de bekliyorum vermesini. Bak yine Ender verdi.
Buradan da 100 tane yine şey verdim. Chester için kredi. Ender, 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 Ender verdi yine. Bu da kötü oldu. Buradan 10 taşımızı alalım. Buradan da sonuncu destansı verdi. Destansıdan ne verirsin? Frank'in emojisini verdi. Güzel. Yani Frank'in emojisi güzel oldu. Sonra hiç olmazsa bir şey verdi diye düşünüyorum. Bu etkinlikte Kenji'nin kostümü bu. Yani bunu göstereyim de. Baya güzel bir hiper şarj kostümü. Verir mi vermez mi onu bilmiyorum da. Ama umarım verir ya. Alabiliriz umarım. Burada da baya bir kostüm var. Gray var. Onun dışında Sprout, Angelo, Ash, Tara, Piper ve Kenji var. Bu Kenji'lerden 7'si, bu Kenji'lerden 7'si ne oğlum? 7 kostümü de tamamlarsak burada bir tane emoji mi ne veriyor bize? Spreyi kaçırma. Aa, sprey veriyor. Ha, tamam. Yani 7'sini de alırsak sprey veriyor. Yani burada ben hangisini isterim? Sprout'u isterim. Yani Sprout baya güzel gözüküyor. Hoşuma gitti benim. Yani baksanıza baya güzel gözüküyor. Onun dışında Kenji isterim kesin. Daha sonra Tara'yı isterim. Diğerleri de olursa olur, olmazsa olmaz. Problem değil. Şimdi bir dakika durun. Şimdi bunları açtık. Bizde de 166 taş ve nasıl söyleyeyim 5000 mücevher var. Ben burayı kaybettim. Kazanma serisini. Yani seriyi kaybettim. 45 gün gitmiştik de boşa gitti o hepsi. Yani üzüldüm biraz. Sebebi Mega Kumbara'yı unuttum. Mega Kumbara'yı açmak için şey yaptım. Bekledim ama beklerken de bir yandan sıkıldım, açtım ve burası gitti. Mega Kumbara'nın da videosunu buraya koydum zaten.
Gördüğünüz kadar onları verdi zaten, başka bir şey vermedi. Kostüm falan verdi, iki tane Bibi ve şeyinki Leon 2 verdi. Diğerini de unuttum. Yani vallahi unuttum ne verdiğini de, onu da artık bilmiyorum. Şimdi ilk önce burayı deneyelim. Bu robot haritasını deneyelim. Daha sonra da maçımıza şeyde devam ederiz de ilk önce hangi karakteri alalım? Bunu alalım ya. Bibi ile deneyelim. Bakalım ne olur. Bibi ile de bayağı birdir oynamıyoruz videoda. Yani açıkçası yani böyle oldu. Ya bu sezon geldi. Bakalım bu Kenji kostümünü herkes alabilir mi alamaz mı? Biraz onda kararsızım. Yani kesin alamayız da. Yani sebebi 250 tane şey bayağı çok. Yani hiç olmasa 100 tane koysaydılar belki bir yolunu bulup da alırdık da alamayız ama böyle tamam, bunu da kestim. Bunu da böyle aldım da dur. Bu Rico sıkıntı da baya baya sıkıntı, sebebi adam şey yapıyor. Buraya gel. Bunu aldım. Tamam. Nita ayısını koyarsa tamam. Ayı iki tane olacak değil mi? Allah belanı versin. Tamam, geliyorlar. Aylardan bir tanesi nasıl söyleyeyim kalkanını açtı da diğeri açamadı. Bizim şeyde hiper var ama anlamadım ne hiper olduğunu. Biraz o kafa karıştırdı da adamda. Shelly'nin hiperi ne işe hiperi diyorum ya, Wasabi'si ne işe yarıyor? Tamam. Bunu böyle yaptım da o oraya girerse ölürdü zaten. Şimdi bir dakika. Aa oğlum, ne yaptı lan Shelly? Gördünüz mü? Bayağı alanı şey yaptı. Tamam tamam. Buraya gel. Bu ikisini de onları hepsini öldürürsem güzel olmaz mı? Tamam. Bir tane sağlık bastım. Buna bir tane vurdum. Buna ağzına vurdum. Tamam. Stu yardım et, biz kazanırız. Vallahi kazanırız. İyi oynarsak.
Tamam, bir tane daha vurdum ama öldüremedim. Shelly yine ultisiyle yargı dağıttı etrafta. Bir dakika dur. Arkadaki robotları öldürelim. Bunlar da iki tane iki tane veriyor o yüzden. Tamam, buradan bir tane iki tane aldım yine. Adamlar bayağı topladı ya. Adamlar bayağı bir topladı. Nita buraya gel. Ağzına vurdumun veleti. Tamam, olamadım ya. Şey öldürdü beni. Bu ninja'ya benzeyen var ya. Sana ne olmuş? Geri zekalı. Önde gideni. Allah'ım, bunlar nereden çıktı ya? Nita bir dur ya. Allah aşkına bir dur. Git ya buradan geri zekalı seni. Oğlum bunlar beni öldürür. Ha, kazandık. Gördünüz mü? Böyle robot öldürerek puan topluyoruz. 60 tane kim toplarsa kazanı. Yani biz topladık. Ben de 5 kişi öldürmüşüm zaten. Yani bu roundu çok sevmedim. Sebebi bayağı sinirimi bozdu burası benim. Yani güzel ama bayağı sinir bozan bir harita. Böyle söyleyeyim size ben. Şimdi bir dakika görev de yapalım da bir yandan da karakterimizin kupasını kaldıralım. Hangi karakterdeydim en son? Bakalım para var mı lan bende? Para da var. Seviyelerde biliyorum hangisi. En son ben bunu kaldırıyordum. Yengeç adamı. Yani bunu bilmiyorum. İşte bir an kalbimden geçti bunu kaldırmam da o yüzden kaldırdım. Yoksa kaldırmazdım hiçbir zaman. Ama kaldırdım ya, işime yarar diye düşünüyorum. Şimdi bizim en yüksek karakter kupasına sahip karakter bu. Tamam. Burada da şey Wasabi modu var. Eyvah eyvah. Burada herkes Wasabi gelirse ben naneye yerim. Yani bazı karakterlerin wasabileri baya güzel. Yani baya korkutucu falan o yüzden. Meşaz ne ya? Meşaz ne? Git git. Tamam. Video bir kontrolü yapayım ben de buradan. Tamam. Video kontrolü de yaptım. Maç neden başlamadı? Aha, başladı şimdi. Şimdi bir dakika dur. Biz buraya gidiyoruz da burada da bir şey yok ki. Tamam. Bunu alalım geriye. Burada biri var. Burada biri var. Dag mı lan o? Vallahi Dag. Tamam. Dag'ı öldürürüm. Ama bunlar galiba bot ya. Sebebi ben bununla bir kere kaybettim. O yüzden. Tamam. İlk rounda bot olabiliyor bunlarla. Sorun değil benim için. Bu emojiyi de aldım arkadaşlar. Yani bu vardı ya aşamalı modda takım seçiyorduk. Bize şey ödüller veriyordu. Bana onu yaptım. Yani bana bu ödülleri verdiler. Güzel oldu aslında. Şimdi bir dakika dur. Sen buraya gelsene. Seni de öldüreyim. Şimdi oradan biri gelir mi? Gel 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 gel. Ağzına vurdum senin ben. Tamam mı? Böyle alırsın işte boruyu. Adamı da yakaladık ve kazandık. Şimdi bu round zaten bot olduğu için hiçbir şey düşünmüyorum ama ikinci roundda kesin ölürüz. Sebebi adamlar artık gerçek gelir o yüzden.
Umarım kazanırız ya. Böyle düşünüyorum da umarım kazanırız. Hadi bakalım. Bizim adamlar, bizim adam diyorum. Karşı adamlara bakmak istiyorum. Hangi şeyli var? Wasabi'li karakter var. Bunu görmek istiyorum da göremedim. Sebebi oyun yine kasarak girdi oyuna. Tamam, bu karakter var bir tane. Oğlum ultini ne hızlı doldurdun lan sen. Oğlum ne hızlı öldürdü lan bu beni. Bayağı hızlı öldürdü de ben ultisini bayağı hızlı doldurdu. Biraz şaşırttı beni. Neyse. Oyun biraz geç başlıyor. Kusura bakmayın ama benim elimde değil, cep telefonundan da olabilir. Yani eski sürüm olduğu için telefon o yüzden de olabilir. Ama bakalım yine gerçek oyuncu var mıdır? Bilmiyorum da kesin vardır ya. Bu kez gerçektir yine. Ha, Bibi geliyor. Aa, Wasabi olduğu için gerçek hepsi. Ama bu Bibi'yi öldürürsem var ya bayağı iyi olur benim için. Gel lan buraya. Bu Bibi'yi aldım. Tamam. Bunun Wasabi'si ne oğlum? Bunun Wasabi'si umarım şeydir. Eyvah. Bir dakika, umarım Wasabi'si kolay bir şeydi de bu öldürür ya bizi. Kutuyu izin vermez ki alayım bu. Bir dakika dur. Bunu yakalarsam öldürürüm. Tamam, aldım bunu ben. Ben malım vallahi malım ya. Gittim kendimi öldürdüm ya. Neden yaptım bunu ben? Oğlum bunun şeyi ne? Bunu merak ettim de. Wasabi'si ne işe yarıyor lan o karakterin? 4 puan aldı. 4 puan iyidir aslında. Sebebi şimdi botlar yine gelmeyecek, onu anladım. Yani kesin bot gelmez ya bu kez. Bakalım. Şimdi ne yapabiliriz? Bir dakika açılsana. Hadi oğlum açıl. Nefret ediyorum ya, böyle olduğu zaman var ya bu oyuna sinir oluyorum ben. Tamam. Chester beni öldürür. Chester beni öldürür. Tamam, bir tane vurdum ona. Tamam, bir tane daha vurdum. Siz ne yapıyorsunuz lan burada? Sen sanki oradan vurabilmez miyim ben sana geri zekalı. Sen de beni öldürürsün de onu biliyorum. Yok ya, ben oynamıyorum. Vallahi oynamıyorum. Sinir oldum ya böyle haritaya ben. Çık lan bu teki tekten. Tek girmem ya ben. Vallahi adamlar hepsi şey hasarı yüksek zaten. Ben de mal gibi ölüyorum sadece. Sinirim bozuldu yine ya. Bu ne? Oğlum her taraftan adam geliyor. Pusuculara bak nasıl da pusmuşlar bir köşelerde falan. Bir yandan Rico geliyor. Bir yandan Rico diyorum ya. Kenji geliyor. Bir yandan şey geliyor. O Chester geliyor. Bir yandan o gerizekalı adam mı geliyor? Seninki ne lan? Oğlum bunda da şey var ha. Wasabi varmış. Bunun wasabisi ne işe yarıyor onu bilmiyorum da. Açıkçası Carl'ınki hızlı. Bunu biliyorum. Carl'ınki hızlı. Tamam, onunkini öldürdük. Ananı arvadını, ölmeyeyim ne olur. Ölmeyeyim. Edgar zıplarsan öldürür. Koş. Koş.
Bunları aldık da. Brock'inki neydi? Brock'inki devasa alan ateşiydi. Hatta o 3 tane kafa. Ulan bu Godzilla'dakiyle aynı ha. Vallahi Godzilla'dakiyle aynı. Max'inkini anlamadım. Max'inki peşine düşen mermiler mi yoksa bana mı öyle geldi? Bu mal. Yemin ederim bizim adam da malmış. Oğlum sen malsın eşek herif. Neden gidiyorsun adamın önüne? Adam senden zaten yakın mesafeden daha iyi. Sen mal gibi gidiyorsun oraya. Vallahi mal ya. Bazı oyuncular çok mal ya bu oyunda. Çocuk veletleri getirmişler, oyuna koymuşlar. Adam sinir oluyor ya. Adam senden yakın mesafeden seni öldürür. Ultin de yok. Giriyorsun adamın dibine. Gerizekalıya bak ya. Şimdi bir dakika dur, bunu kırsan. Tamam, bunu kırdık. Şimdi bir dakika. Ananı, bunlar bot değil mi? Ama bunlar beni öldürür ki gene de. Tamam, bir tanesini kestim. Sen git diğerini kes. Ben biraz sağlık doldurayım da. Tamam, sağlığım da olsun. Bazen karakteri beklememiz gerek sağlığını doldursun da o yüzden. Şimdi bir dakika dur. Gelin lan buraya ikiniz. Buraya gelin buraya. Tamam, ikisi de burada. Bir tane vurdum. Bir tane daha vurdum. Bunu öldürdüm. Güzel. Ben Shelly'in peşine düşüyorum. Shelly daha sonra sıkıntı yapabilir bize. Öldürdü beni. Yok. Bu bölüm biraz mallık yapabilirim. Kusura bakmayın. İlk önce baya büyük mallık yapıyorum da. Bo ne yapıyorsun? Allah aşkına sen orada ne yapıyorsun ya? 13 tane yükün var. Git saldır, hepsi bot zaten. Oğlum adamda 13 yük var. Botlara karşı saklanıyor ya. Bu nasıl kafada böyle? Sen ne yapıyorsun burada? Shelly'sinin Allah belanı versin, tamam mı? Ben o Shelly'yi öldürürsem güzel olurdu da bu öldürdü. Sorun değil. Şimdi bu mal gidip ona ölürse bayağı gülerim ben. Vallahi bayağı gülerim. Gidip de bu Amber'ı ölürsen sen iki yüklü Amber'a seni küfür ederim ben. Tamam mı? Burada biri vardı az önce. Birini gördüm de bakalım. Shelly yine doğdu ve bunu öldürür mü? Öldürmedi. Tamam, burada birini gördüm ya az önce ben. Vallahi birini gördüm de yok, sonuncu kalmış lan. Tamam. Sonuncu onlar kalmış. İki kişi öldürmüşüm. Nasıl lan iki kişi öldürdüm? Ben bayağı bir kişi öldürdüğümü düşünüyorum. Neyse ya, tekrardan vuralım da bakalım ne olacak. Şimdi aşağı arkadaşlar. Bu wasabi'li ismi neydi? Sushi'lerden toplamak bayağı sıkıntı olacak. Onu biliyorum. Yani kesin olarak alabilir miyiz, alamayız mı? Onu bilmiyorum da. Bence alamayız ya. Böyle baktığımız zaman almamız imkansız gibi bir şey. Sebebi 250 tane toplamak kolay değil. Açıkça bunu söyleyelim. 250 kolay değil. Yani 250 mi lan? Bir dakika bakalım da tekrarda yanlış yapmayalım. Ay, yok, 200 tane toplamamız hiç kolay değil zaten. 200 tane toplamamız zor olacak. Onu biliyorum ben. Ama bir yolunu bulursak yani Böyle nasıl söyleyeyim, hediye falan verirlerse 10 tane 20 tane böyle her hafta bir tane 10 tane verirlerse klan savaşlarında da nasıl söyleyeyim 50-50 verirlerse bence alırız diye düşünüyorum. Ben bunu düşünüyorum. Ama yok gidip de klan savaşından 5 tane üstelik nasıl söyleyeyim sen beni öldürürsün de ben de seni öldürürüm. Tamam. 5 tane verirlerse yok haftalık bir şey vermeseler biz onu dünya dağılsa bile alamayız. Şimdi bir dakika dur. Ben öldüm mü? Kesin öldüm de bakalım Squeak beni öldürdü mü? Aynen. Bizim mal ölür. Bizim mal koş. Koş oğlum. Arkana bile bakmadan, vurmadan koş. Bak bak kurova bak. Eşek kafalı kurova bak. Nasıl da kovalıyor. Squeak. Senin var ya. Bir dakika dur. Buraya gel. Buraya gel. Bunun ağzına vurduğumun veleti. Kime şekil yapıyorsun ya sen? Geri zekalı. Tamam, bir takım gitti. Güzel. Bizim adam öldürmüş lan buna. Burada biri olabilir, o yüzden gitme çok. Tamam, ultin varsa yakınına girebilirsin herkesin. Nerede lan bu adamlar? Bak burada pusmuş olabilir, ben söyleyeyim sana. Tamam, burada da değiller. Ah, Squeak kalmış bir tane. Diğeri ne? Gray. Aa, bunun Gray'in şeyini biliyorum ben. Tamam, o kadar da işe yaramıyor. Ya bunun wasabisi şey değil. O kadar da korkutucu değil. Sadece aksesuar var ya, özüne kendisine çekme. O aksesuarı işe yarıyor. Şimdi bakalım buradan ne kadar oldu? Yani verdim mi lan buradan bir şey bana star hediyesi? Vallahi vermiş. Bunu da açalım ve videonun sonuna gelelim en iyisi. Neyse arkadaşlar, en iyisi videonun sonuna gelelim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Yani diğer videoda da bilmiyorum. Wasabi toplayabilirsem toplarım. Ama ödüller bayağı güzel ödüller var. 150 tanesinde 1000 tane şey veriyor. Kredi veriyor. Bayağı iyi. 50 tanesinde 25 elmas veriyor. Onun dışında 200 tanesinde de hiper şarjlı şeyi veriyor. Kenji'yi veriyor. 12 Kenji böyle söyleyelim. Bayağı güzel kostüm ve bayağı korkutucu bir kostüm. Mortis gibi yapmışlar, devasa. Yani umarım video hoşunuza gitmiştir. Diğer videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Güle güle.